Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. 170 PS Ford Transit aracımızın enjektör arızası var. Enjektör çıkmıyor. Bakın şöyle dibini gördüğünüz gibi hidrolikledim. Araç gelmeden birkaç hafta önce de her gün neredeyse burayı WD-40 ile yağlattırdım. İlk başta sökmeye çalıştığımda hiç oynamıyordu. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım çıkacak mı? Çıkmazsa silindir kapağı sökülecek. Ya Allah, bismillah. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bakın. Uzun uğraşlarımız sonucu enjektörü bir sağ bir sol bir sağ bir sol derken çıkarttık Allah'ın izniyle. Şöyle yeri arkadaşlar görüyorsunuz. Eski tip 155'lerde bunlar yağın içinde çalıştığı için, kültör kapağının içinde olduğu için kolaylıkla sökülüyor. Ancak bunlar bakın şöyle alüminyum malzemenin içinde sıcak soğuk sıcak soğuk sarıyor ve zor çıkıyor. Ama çıkarttık evvelallah.